Sonunda savunacağız. Hakkınızı helal edin ne olursa. Helal olsun. Helal olsun. Aman olsun. Herkesin ondan razı olduğunu inandığımız bu arkadaşımız maalesef balyoz operasyonu nedeniyle hiç bilgisinin olmadığı bir suçlamaya muhatap olmuş ve iki yıl dokuz ay gibi bir süre tutuklu olarak cezaevinde özgürlüğünden mahrum kalmıştır. Bu talimatın ne kadar büyük olduğunu sizlerin takdirine bırakıyorum. Suçu olmayan bir insanın, birazsız bir insanın iki yıl dokuz ay gibi şey o insan üzerinde nasıl bir etki yapacağını, etki bırakacağını sizlerin takdirlerine sunuyorum. Bu susuz geçen sürenin vebali altında mutlaka bazıları kalacaklardır. Allah nur içinde yatırsın. Hepimizin başı sağ olsun. Sağ İyi bir Kendisinden boşluk evet. ve razı mısın? Sağ olun. senden razı olsun. Bakma insani ve İslami herhalde misiniz? Sağ evet. olsun. Rabbim bu şanı olsun. Allah Şefaatine olsun. Allah. dolarda ne yapıyoruz? Şeker köprüsalca gemize bahçeler hayatlar umutlar. Şeyinde de açıyoruz. Kediler <laughs> var, o var. Şekerli Allah herkese yardım etsin. Ol. Sağ olun. Efendim, çok kısa e bir şey de. daha sormak istiyoruz. E ee, bu Ergenekon e sürecinde şüpheli e e bak, kalır Bizimki alıyor. şüpheli değil. Hmm. Devlet yapmaz öyle şey. Ali araba için götürdün. Devlet Kimse e yapmaz öyle şey, bir şey. şey sağlık, sağlık İçeride sağlık sorunları var. Bak lütfen yine sonuç beyin kanaması diye geçmiş. Dengesi Sağ olun. Evet. Sağ